Sakin güzel bir sabah ama yoğun bir tempo beni bekliyor. Kompost tamam. Kalemim, kağıtlarım, termosum, her şey hazır. Bu sokağı çok seviyorum. Adı da çok tatlı. Kırk Pedal. Hah, işte benim masam. Gökyüzü sınıfı. Gerçekten de biz neden bugüne kadar çocuklara yıldızların hikayelerini anlatmadık ki? Halbuki bir teleskopla evrenin sınırlarını gözlemlemek çok da zor değil. Aa, bir dakika. Şu an neden burada olduğumu size söylemeyi unuttum. Sakin Okul Derneği, Doğa ve Mekan Temelli Eğitim Programı Yazım Çalıştayı düzenliyor. Mesela şöyle düşünün. Çocuklarımız toprağı tanıyorlar mı? Toprağı nasıl koruyacaklarını biliyorlar mı? Hiç kendi elleriyle ektikleri tohumlardan bitkilerin nasıl yetiştiğini gözlemlediler mi? Peki hayvanların farkındalar mı? Hayvanları ne kadar tanıyorlar? Onları seviyorlar mı? Yoksa sadece korkmayı mı öğrendiler bugüne kadar? Hatta çocuklarımız değişen iklim koşullarının ve kısıtlı bir kaynak olan suyun bilincinde mi? Çocuklarımız şu an yaşadıkları çevre, dünya ve gelecekleri ile bağ kurabiliyor mu? İşte bu gibi soruların cevaplarının ne olduğunun farkında olan Türkiye'nin farklı yerlerindeki eğitim gönüllüleri, kentlerimizi, okullarımızı ve eğitim yöntemlerimizi yeniden tasarlamak için bugün burada bir araya geldiler. Sakin Okul Derneği, alternatif eğitim üzerine çalışmalar yapan bir sivil toplum kuruluşudur ve tamamen gönüllülük esasına göre çalışmaktadır.